Arkadaşlar merhaba, hepinize iyi bir gün diliyorum. Bugün sizlerle A'dan Z'ye bir Skoda Kodiaq'ın üretim aşamalarını, banttan nasıl indirildiğini göreceğiz ve sonrasında da fabrikadan ilk çıktığı andaki ufak test görüntülerini, sürüş görüntülerini izleyeceğiz. Daha öncesinde kanalımda yine bir Skoda Superb'in üretim aşamalarını sizlerle paylaşmıştım. Araçla ilgili ilk izlenimimi sizlere söyleyeyim. Oldukça şık, zarif bir araç olmuş arkadaşlar. Tasarımında bayıldığım noktalar var. Aracın yandan görünüşü, o çizgi şeklindeki farlar ve iç dizaynı benim çok hoşuma gitti. Skoda bu işi kıvırmaya başladı. İlk Kodiaq'la şu andakini yan yana koyduğunuzda, iki bin yirmi dörtte gelecek olanı koyduğunuzda önemli farklar oluşmuş durumda. Ben tek kelimeyle bayıldım diyebilirim. Benim sevdiğim Jeep tarzına da benzemiş. Böyle yayla gibi upuzun, kaputu da uzun, arkası da daha kesik bir hale gelmiş. Gayet beğendim, hoşuma gitti arkadaşlar, onu söyleyeyim. Şimdi aracın motor vesaire iç dış tasarımı ile ilgili değişiklikleri ve şu andaki iki bin yirmi dörtte gelecek olan versiyonunu size anlatayım. Arkadaşlar bir kere bu Kodiaq mevcut şu andaki satıştaki Kodiaq'tan altmış bir milimetre daha uzun bir araç olarak geliyor. dört nokta yedi metre uzunluğunda olacak iki bin yirmi dört Kodiaq'lar. Aks mesafesi ise iki bin dokuz yüz milimetre, yani aynı kalmış şekilde üç metreye yakın iki doksan bir aks mesafesi var bu aracın. Araçta on yedi ila yirmi inç arasında değişen jant paketleriyle birlikte gelecek ve dokuz renk olarak satılacak. Az önce bahsetmiştim. Arka tarafta çok sık kullanılan çizgi şeklinde ışık tasarımı yer alıyor ve ayrıca Matrix L E D far teknolojisi ve ızgarada aydınlatma özellikleri de opsiyon olarak araçta sunulacak. Bu Kodiaq'lar tamamen yedi ileri D S G şanzımanla gelecek bütün versiyonlarında. Motor tarafına biraz daha baktığımızda araç bir buçuk litrelik hafif hibrit teknolojisinden yararlanan T S I benzinli motorla geliyor. Bunlar motorlardan bir tanesi bu. Önden çekişli gelen bu araç yüz kırk sekiz beygir güç üretecek. Bunun yanı sıra iki nokta sıfır litrelik iki yüz bir beygir gücü üreten T S I motor da sunulacak. Bu versiyon ise dört tekerden çekişli olacak. Önden çekişli yüz kırk sekiz beygirlik ve dört tekerden çekişli yüz doksan beygirlik dizel motor seçenekleri de Kodiaq'larda yer alacak. Ayrıca iki yüz dört beygirlik yirmi beş nokta yedi kilowatt bataryaya sahip şarj edilebilir, yani plug-in hibrit versiyonda sunulacak arkadaşlar. Aracın Türkiye'ye gelişiyle ilgili bu yılın başları gibi bir paylaşım olmuş daha öncesinde ama ne zaman geleceği ile ilgili marka kendisi bilgiyi verecektir. Şu an için benim ulaşabildiğim bir bilgi yok. İç mekana gelirsek, iç mekan Bence aracın en güzel yanlarından bir tanesi. İlk bakışta o premium araç havasını sizlere veriyor. on inçlik bilgi eğlence ekranı ve yine aynı boyutta gösterge paneli bulunuyor araçta. on üç inçlik bir ekran ise opsiyon olarak sunuluyor. Bunu da bir kenara not edelim. Bagaj kapasitesine baktığımızda araç beş koltuklu versiyonda dokuz yüz on litre bagaj hacmi sunuyor. Arka koltuklar katlandığında bu rakam iki bin yüz beş litreye kadar çıkıyor. yedi koltuklu da ise üç yüz kırk ve sekiz yüz kırk beş şeklinde bir hacim görüyoruz sevgili arkadaşlarım. Videomuzun bundan sonraki bölümünde aracın üretim aşamalarını izlemeye devam edelim. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, beğeni bırakmayı ve arkadaşlarınıza önermeyi, sayfalarda paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.